Selamlar. Bakayım. İyi gördüm seni. Bugün zaten iki video geliyor. Bir tanesi bu. Bir tanesi de izlemişsinizdir ya da izleyeceksinizdir. Arkadaşlar, bu gece Smackdown var. Smackdown'da ne olacak, ne bitecek birkaç tane şey duyuruldu biliyorsunuz ama önemli bir tane daha bir şey oldu. Haberiniz olsun. Şimdi onu bahsedeceğim zaten. Siz kapakta birazcık böyle anlamışsınızdır acaba ulan ne olacak falan diye. Duyurulan şeyler falan var. Bununla ilgili zaten W W E bir video yayınlamış. Şu an telif yemeden bunu birazcık böyle durdura durdura göstereceğim. Yani duyurulan şeylere böyle değineceğim şimdi bakın. Güzel oldu. Evet, geliyor. Hazır mısınız?
This Friday, when the tribal chief comes to town,
Bugün Roman Reigns Chicago'da diyebiliyorum ben. E, SmackDown Chicago'da ve geliyor.
Chicago, acknowledge me.
Chicago, acknowledge me. Geliyor yani. Roman arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle şu görselde konuşayım. Roman Reigns'in zaten geleceği duyurulmuştu SmackDown'a ama bir şey vardı. Geçen hafta hatırlayanlar vardır. İşte Sami Zayn falan böyle bayağı bir mutlu oldular, bir şey oldular. Jimmy ile falan takıldılar. Tam giderken de Jey şey dedi ona. Şu saçını sakalını bir toparla istiyorsan be dedi, hani haftaya bir, çünkü önemli bir şey falan var dedi hani. Haftaya önemli bir şey çünkü Tribal Chief geliyor dedi, bir şeyler falan. Şimdi geçenlerde bir haber okumuştum ben. Ee, haberlerin bir tanesinde şu geçiyordu. İşte yani Sami Zayn'le ilgili önemli bir şey olabilir zaten. Hani belki Sami Zayn'in belki artık Sami Uso olacaktır. Resmi olarak bir Sami Uso seremonisi belki yapılacak, o yüzden olabilir, bilemiyorum. Bir de çok ilginç bir şey vardı. Şimdi biliyorsunuz hem Raw hem SmackDown Tag Team kemerleri Uso'larda. O kemerlerin birleşmesi gibi bir durum söz konusu olabilir diyorlardı. Yani böyle tek işte birleşmiş şey bir kemer. Uso'lara e, ya da birleşmeden ziyade Uso'lara özel işte custom kemer tasarımı falan böyle bir şey falan olabilir diye bir haber okudum. Hatta bunu da işte yakın zaman sonra Roman takdim edebilir diye bir haber vardı. Şu an ben bekliyorum işte. Bu gece acaba o mu olacak? Ee, Sami Zayn'le ilgili bir şey olabilir. Çünkü Jey Uso özellikle Sami'ye gitti, dedi ki sakal, saçını sakalını bir topla istiyorsan da bir Tribal Chief geliyor. Hani önemli bir şey olabilir falan diye. İzleyip göreceğiz. Ben merakla bekliyorum aslında. Birkaç şey daha duyuruldu. Şöyle bir bakalım.
After how you been leveling up every week, man.
Şimdi buralarda biz şey oluruz ya. Patlarız. Ah.
have plans for the honorary use.
Ve bunlardan sonra duyurulan iki tane maç var. Bir tanesi çok önemli maç. Geliyor.
Plus, two huge championship matches.
Evet. iki tane huge championship match. Ve bunların bir tanesi işte burada.
For the Intercontinental
Dünya Kupası'nı, SmackDown World Cup'ı kazanan Ricochet aha da burada şampiyonlar. Es kendisi eski Enzo Meni şampiyonudur. <laughs> Yani Cuma günü ben bu videoyu yayınlıyorum. Cuma günü Enzo Meni yok çünkü Covid vakaları olmuş arkadaşlar. C M Punk e, güreşemeyecek durumdaymış. E, falan bilmiyorum artık, bakalım hayırlısı. Bu hafta o yüzden maalesef e, acil durum olduğu için e, Enzo Meni yapamıyoruz, kusura bakmayın. Haftaya bomba gibi döneceğine emin olabilirsiniz ama. Şimdi Ricochet kazandı Dünya Kupası'nı ve Dünya Kupası'nı kazanan kişi de zaten Günther'in rakibi olacaktı. Ve yanda yine işte diğer e, Imperium'un üyeleri orada bekliyorlar. Bu maçı izlemek güzel olacak. İkisi zaten daha önceden ki zaten Günther ondan almıştı kemeri biliyorsunuz. Ben bu maçı şey olarak izlemeyeceğim ama. Ha tamam, Ricochet ile Günther'in maçı var. Hayır, Braun Strowman kesinlikle bu maçta olacak bu arada. Öyle ya da böyle Braun Strowman bu maça ya etki edecek ya kemerin değişmesine sebep olacak. Bir şey olacak abi. Braun Strowman çünkü Günther'le asıl feud bana öyle geliyor bak hala. Yani Ricochet tamam, evet bir şeyler yaptı. World Cup'ı kazandı falan ama ben şu an görebiliyorum. Asıl feud Günther'le Braun Strowman arasında. Bunu görebiliyorum yani. Nedeni de e, bir süredir birbirlerine girişmeleri. İşte o Günther çok yapmıyor da hani kaçıyor falan böyle. Braun Strowman işte e, Bartel'dir, Aichner'dir, eski isimlerini söylesem de <laughs> onları falan bir ara uzak tuttu biliyorsunuz. Muhtemelen bir Braun Strowman göreceğiz yani. Bu gece bir Braun Strowman gelecek, bu maça karışacak, dahil olacak. Ee, belki de kemeri kaybettirecek Günther'e, bilemiyoruz. Bak bunlar çok muhtemel şeyler. Evet geçelim.
Championship. Liv Morgan, Tegan Nox take on Iyo Sky.
Şey yapmayalım. Telif yemeyelim. Evet. Bir de Women's Tag Team Championship maçımız var arkadaşlar. İşte Tegan Nox, e, Liv Morgan, Damage Control'e karşı. Sizce kemer değişir mi mesela? Bak hadi ikisi için de aşağı şu an yorum yazın abi. Şu an yorum yazın. Hatta şöyle yorum yazın. E, tam saati yapın mesela. Şu an bak sıfır beş sıfır sıfır. Tam yaz sıfır beş sıfır sıfır. Yaz. Kemerler değişir mi? Korunur mu? Biri bu kemer, bir tanesi de Intercontinental kemeri. Sizce Ricochet Günther'i yenebilir mi? Sizce Liv Morgan'ın takımı Damage Control'ü yenebilir mi? Yazın, yorumlarınızı bekliyorum aşağı. Çünkü bunlar zaten birkaç saatlik. Birkaç saat sonra işte birkaç saat dedim yani işte geceye kadar. Gece zaten bunun cevabını almış olacağız. O yüzden bence kaçırmadan yorumu yazın aşağıya. Bunlar duyurulanlardı. Evet, SmackDown. Şimdi önemli bir şey var. Bunu bana kim atmıştı? Samet Can mı atmıştı? Bir bakayım hemen. Aynen, Samet Can Duman. Kendisi bizim yönetim ekibimizden biliyorsunuz. Moderatörlerimizden Samet Can. Güncel haberleri de gerçekten Türk Sean Ross Sapp yani. <laughs> Doğruya doğru. Şimdi bana bunu attı. Bakın şurayı yakınlaştırayım şimdi.
Al. Kanalı Rob Fee. Rob Fee kimdi? Önce onu hatırlatalım. Rob Fee, hatırlıyorsanız White Rabbit olayları. Hani bu ilk işte bütün ipuçlarını çözüyorduk. Tavşan avındaydık biz falan biliyorsunuz. Orada Bray Wyatt'ın arkadaşı olan, eskiden işte Hollywood'da, işte Disney'de, bilmem Marvel'da, orada burada çalışmış e, kişiydi. Hatta W W E ile de e, şey yapmıştı biliyorsunuz. W W E ile çalışma içerisinde muhtemelen de zaten Bray Wyatt'ın hikayesindeki senaryolar yazanlardan biri, bunu da biliyorsunuz. Bunu paylaştık. Ve bu kişi Rob Fee aynen şöyle bir şey paylaştı dün. I wouldn't miss SmackDown this week. Ben olsaydım bu hafta SmackDown'u kaçırmazdım. Don't say I didn't warn you. Sizi hiç, ha, Türkçe çevireyim böyle. Bu hafta SmackDown'u kaçırmazdım. Seni uyarmadığımı söyleme. Hani hiç ben uyarıyorum baba. Ben olsam bu SmackDown'u kaçırmam. Şimdi bu kişi bizzat Bray Wyatt'ın hikayesinde söz sahibi olan kişi. Bizzat. Ve bu kişi diyorsa SmackDown'u kaçırmayın. Ben olsam kaçırmazdım. Ve özellikle geçen hafta Bray Wyatt bir tık sıkıntılıydı biliyorsunuz. İşte Barry Windham amcasının e, hastalığı, kalp krizi falan geçirmişti. E, onunla ilgili tedavi süreci falan var biliyorsunuz. Geçen hafta bir tık şeydi. Sadece Bray Wyatt arka alanda böyle kendi kendine konuşurken beş saniye falan gözüktü. Figüran gibi arkada. Ama bu sefer artık bir şey olacak belli. Haberiniz olsun. L A Knight'la bir şeyler falan olacak. Zaten herhalde Rumble'a gidilen bir süreç. Şimdi sen eğer bunu yazarsan, ben olsaydım SmackDown'u kaçırmazdım yazarsan ve sen de bizzat bu White Rabbit olaylarının mucitlerinden biri olduğun için ben şu an çok merak ediyorum yani. E sen bunu söylersen ben bu geceki SmackDown'u izlerim yani. Anladın mı? Sabah da izleyeceğim zaten. Reaksiyon videosunu çekeceğim. Re- spoiler yemem ben biliyorsunuz. Çok nadir bir video açarken kapağında falan görmüş olurum böyle. Bakacağız. Yani bugün arkadaşlar şu şekilde bitirelim. Bugün videoda görmüş olduğunuz gibi Roman Reigns geliyor. Sami belki Uso yapacak. Bilemiyorum ne olacak. Bunları göreceğiz. Ondan sonra iki büyük kemer maçımız var. Bir tanesi bu. Günther, Ricochet. Bir kere daha yazın bakalım aşağıya. Sizce kemer el değiştirecek mi? Günther yoluna devam mı edecek? İkinci kemer maçımız Kadınlar Tag Team kemer maçı. Liv Morgan, Tegan Nox alacak mı sizce? Ona bakın. Bir de işte bu. Bray Wyatt'la ilgili herhalde bugün bir şey olacak abi. Bugün önemli. O yüzden bence bu geceki SmackDown canlı izlemeyecek olsanız bile izlenir. Yarın da bir aksilik olmazsa reaksiyon videosunda zaten sizlerle görüşürüz. Ben kaçtım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.